E, evliyiz artık.
Değişti diyorsunuz durumlar artık kalmıyoruz geceleri.
Yok ya yani e, biraz hüzünlendim de zaten bitiyor diye. E, evde köpeğim var. Onun eğitimi var o yüzden oraya gitmek gerek.
Peki nasıl gidiyor evlilik efendim?
Nasıl gidiyor evlilik? Harika gidiyor. Onu diyordum içeride. Banu dizide öldü ama cennete gitti.
Oo çok güzel. Efendim biraz da size soralım nasıl gidiyor evlilik?
Çok güzel. Çok güzel. Harika.
Ha.
Peki efendim e, yaz geldi balayını yaptınız.
Yok yapmadık.
Ama ha yap.
İnşallah yapacağız. Temmuz balayımız artık.
Efendim
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Bora Bora söyledik daha önce de.
dizi engeldi.
Ya bir değişiklik yok yani.
İşte yok yok.
Peki yeni sezonda var mı yeni projeler? Tatil kısa kesme gibi durumlar.
Dizi yok şimdilik. Yani zaten yapmayı düşünmüyoruz önümüzdeki sezonda. Ee, sinema filmi olabilir değerlendirmede.
Var mı teklifler?
Var tekliflerimiz. Bakalım inşallah.
Peki nasıl bir rol oynamak istersiniz? Böyle Banu'dan sonra nasıl bir rol gelsin istersiniz?
Oyuncuya yani sorulmaz.
Böyle var, bazı oyuncular işte farklı roller istiyor da.
Oyuncunun işi oynamak. Verilen rolü yani ya özellikle istediğim bir rol yok. Şansıma da yani başladığımdan beri böyle zorlu karakterler geliyor. Öyle seviyorum yani düz bir karakter gelince herhalde çok heyecanlanmam ve kabul etmem öyle bir senaryoyu ama
Peki her karakter size bir şeyler öğ- öğretiyor mu? Bir şeyler katıyor mu?
tabii ki.
Banu neler kattı mesela?
Ee, delilik. <laughs> Deli Banu.
Peki efendim son olarak e, bebek düşünüyor musunuz? Mutluluğu bu evliliği.
Valla inşallah yani evliliğin meyvesi bebek. Biz de isteriz. Yani inşallah.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Olmuş ama ben şimdiden başlayayım isterseniz.
Mont uymamış mı?
Ben biraz elbise gece elbisesiniz
İşte eşim unutup durdu aşkım üşüme dedi.
Ya alışmışsınız efendim.
Yapmayın.
Yeni nesil
Yor, yordunuz. Çok güzel geçti.
Evet.
Değil mi? Süper oldu.
Çok güzel bir finalde evet.
Teşekkür ederiz. Hiç yorulmayın.
Peki teşekkür ederiz Mustafa Bey. İyi akşamlar diliyoruz.
Ha teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hacı Bey iyi akşamlar. Nasılsınız efendim?
Akşamlar. Teşekkür ederiz.
Final efendim neler söylemek Bir duygularınızı alsak. Annenizle beraber izlediniz.
Valla buruk, mutlu. Annemle beraber izledik. Ee, dikkat edin arkada araba var. Ben de Ay, annem bir şey, annem önümüzü göremeyebilir.
Evet. Bir dursak, 30 saniye dursak, 30 saniye dursak hemen bir, birkaç
Heh.
Ben
soru sorsak.
Göremeyebiliriz şu anda.
Ee, hemen duygularınızı alalım.
Çok mutluyuz, keyifliyiz. İçimizde e, aynı oranda buruk. Ee, inşallah sevmişlerdir. Biz çok sevdik, çok keyifli izledik. Ee, bütün Kuzey Güney severleri e, buradan selam olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettikleri için.
Peki tatil planları var mı yazın? Buralarda mısınız yoksa bir...
İnşallah bakalım.
Peki e, Farah Zeynep Abdullah'la yeni bir dizide yer alacağınız konuşuldu.
Bilmiyorum o konu, o konuyla ilgili bir bilgim yok.
Bir de takılarınızı sormak istiyorum. Çok gündemde bu aralar.
Öykü Karayel'i diziye aldırdığınız konuşuluyor ama.
İyi akşamlar kardeşim. Hadi görüşürüz.
Ha, tekrardan iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hani Bade İşçi'nin düğününe katılmadığınız hakkında çok konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz? Sizden duyalım.